Bolu'nun içme suyunun karşılandığı Gölköy Barajı'nda su seviyesi %75'e ulaştı. Yağışların mevsim normallerinin altında seyretmesi nedeniyle doluluk oranı %22'ye kadar düşen barajdaki su seviyesi yükselmeye devam ediyor. Toplam kapasitesi 24 milyon metreküp olan barajdaki su seviyesi yoğun yağış alan bölgede kar sularının eriyerek akarsularla birleşmesiyle %75'e çıktı. Barajdaki mevcut suyla kentin içme suyu problemi yaşamayacağı, bundan sonra tutulan suyun tarımsal sulamada kullanılacağı belirtildi. Gölköy Barajı'ndaki su seviyesi 29 Mart'ta %57 olarak ölçülmüştü.